Evet mi hayır mı? <laughs>
Hayır. <laughs> Neye?
Evet hayır kartları elimize alalım. Peki okula gitmemek için hiç hasta taklidi yaptınız mı? Hayır. Aa. En çok istediğiniz şeye sahip misiniz?
Bilmiyorum ki. Ne istiyor?
<laughs> Yani bence evet, hiçbir zaman
Vardır illaki ya.
Vardır da ne o zaman?
yetmez yani.
3 milyar dolar.
<laughs> Hayır.
Henüz hakim değilim o paraya.
Yani ikisi de sanki yani bilmiyorum. Böyle var mı?
Şöyle mi yapalım? Dik yapalım o zaman.
Ay, hı.
İdare ederiz artık. Neyse tamam. Öyle olsun hadi.
Tamam.
<laughs> Önemli bir mesajı yanlış kişiye gönderdiniz mi? Telefonla.
Göndermedim, hayır.
Gönderdin mi Ece?
Gönderdim.
Ne gönderdin?
Ne gönder?
Hatırlamıyorum ama
Ama evet.
Ya hatırlamıyordu.
yapmışımdır ben öyle şeyler.
İnandınız mı siz hatırlamadığına? Magazincisiniz arkadaşlar lütfen.
Gönderdim ya, bırak ya. Hayır gerçekten.
Ne hadi o mesajı söylemen lazım bize şu anda.
Atakan, ben senin ekip arkadaşınım.
<laughs> Üf, üf ya deyip evet dedin yani.
<laughs> Yani şu an.
Bilmiyorum artık.
Ya yapmıştım.
Misafire kendin...
Oo Ecem Hanım hangi mesajı gönderdiniz?
<laughs>
Biz onu buluruz. <laughs>
<laughs> Ecem Hanım.
Hatırlamıyorum ama yapmışımdır yani.
Kesin yapmış.
Peki.
Of ya'yı hatırlıyorum. O anı hatırlamıyorum yani.
He. He.
Evde çorapları sağa sola atar mısınız?
Of.
Kim topluyor?
Atarım.
Evet, annem, Zeynep, eşim yani.
Annem ya benim hala. Hala topluyor arkamı benim annem.
Bir sonraki soruda şeydi, kendinizi yetişkin olarak görüyor musunuz? <laughs>
<laughs> Belli cevabı.
Büyümeyen çocuklar BKM'de.
He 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 he.
<laughs>
<laughs> Soruya böyle cevap verdim. Her çeşit.
Duşta şarkı söyler misiniz? Sesiniz güzel mi?
Onunki çok güzel.
Benim fena değil, evet.
Tabii ki.
Sesiniz güzel dedi. Ben seni övdüm. Senin de beni övmen <laughs> gerekiyor.
Evet. <laughs> Gittiğin bir yerdeki tuvalet duvarına daha önce hiçbir şey yazdınız mı?
Yazdım mı? Yazmadım ya. Aa inanmıyorum Ecem Hanım ne?
Ya ben
Ecem ne yazdı?
Hemen ara Ecem.
yazmıştım ya.
Ne yazdın?
Şey yazmıştım. Üniversitedeyken arkadaş grubumuzda bir tane site kurmuştuk. Kişisel gelişim üstüne. O siteyi yazmıştım.
Kişisel gelişim.
Öyle bir site açmıştık.
Zayıflamak ister misiniz? Şu an zayıflıyorum evet. Neyse bu kötü mü?
Kesmeyin bunu.
<laughs>
Bunu kesmeyin. Kesmesinler bunu. Rezil ol.
Başlıyor şimdi mutfakta.